Geçtiğimiz cuma günü Şanlıurfa'nın Merkez Eyyubiye ilçesine bağlı Yukarı Yazıcı, Kırrı Kırsal Mahallesi'nden Konya'nın Akşehir ilçesine giderek tarım işçiliği yapan ve Yunak ilçesine nohut hasadına gitmek üzere kendilerine ait minibüsle yola çıkan on sekiz kişilik akraba iki aile yolda kömür yüklü tır ile çarpıştı. Aynı aileden yedi kişi hayatını kaybetti, on bir kişi de ağır yaralandı. Vefat eden kardeşlerimize rahmet diliyor, ailelerine taziyelerimi sunuyorum. Yaralı kardeşlerimize şifa diliyorum. Mevsimlik işçilerimizin durumu içler acısıdır ve bu soruna mutlaka çözüm bulunmalıdır. Bazı iktidar temsilcilerin iddia ettiği gibi mevsim, mevsimlik işçi gönderiyor olması Şanlıurfa gibi, Şanlıurfa'mız için bir gurur vesilesi değildir. Aksine tarihi anlamda bereket hilalinin merkez şehrinden olan ve geniş tarım alanlarına sahip olan Şanlıurfa'mızın yiğit insanlarının dar imkanlar içinde başka illerde rızık aramak zorunda kalması hepimizi düşünmemiz gereken bir utanç vesilesi olmalıdır. Mesele sadece Şanlıurfa ile de sınırlı değildir. Mevsimlik tarım işçilerinin sayısı yüz binleri bulmaktadır. Türkiye'de Kuzey, Güney ve Batı Anadolu'daki kırk sekiz ilde mevsimlik gezici tarım işçileri çalışmaktadır. Ortalama altı yedi ay çalışan mevsimlik gezici tarım işçileri ağırlıkla Karadeniz bölgesinde fındık, Ege'de yaz zeytin, Çukurova'da pamuk, Orta Anadolu'da soğan, şeker pancarı, kayısı gibi ürünlerin çapa, toplama, kurutma ve serme işlemlerini çalışmaktadırlar. Öncelikle hedefimiz neredeyse bir köle düzene dönüşen mevsimlik işçi düzeninin son bulacak bir yapısal